Çok değerli Konaklı hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Bozdağlar var karşımızda. Aralardaysa seyrek de olsa yeşiller. Erzincan'ın Konak Köyü burası. Burada genelde şehirden gelen emekliler yaşıyor. Yani gurbete gidenler tekrar geri dönmüş köylerine. Ata toprakları tabii, bırakılır mı hiç? Ümraniye'de yaşayan konak köylüler de yazın koşarak geliyormuş köylerine. Buralarda genelde emekliler yaşadığı için okul kapalı. Köyün hane sayısıysa elli sekiz. Burası köyün camii. Şu an yapım aşamasında olan cami iki kat olarak inşa edilmiş.
Evlerin geneli eski burada. Ağaçların altında tabiri caizse bir avuç su ve içinde ördekler su içiyorlar. Nasıl da tatlı, nasıl da güzeller. Üzerinde Allah'ın dediği olur yazan bir çeşme var. Eskiden iki mahallenin sulamasını sağlıyormuş bu çeşme. Şebekenin olmadığı dönemlerde. Şimdilerde ise maalesef akmıyor. Köyün kuruluş tarihinden bu yana bu çeşme burada. Yani tam bin yedi yüz elli yılından beri dimdik ayakta duruyor. iki bin on bir yılında tadilatı yapıldı ve köylü tekrar çeşmenin akmasını istiyor. E, haklılar tabii. Çilek bahçesi bulduk. Çileklere bakın, ne kadar da güzel görünüyorlar. Ve yaban armutları. Biz bunlardan tadalım, biraz da soluklanalım. Sizi de muhtarımızla baş başa bırakalım.
Köyümüzün nüfusu yazın yüz elli yüz yüz elli buluyor ama burada kalan normal nüfusumuz otuz beş kırk. Köyün yaş ortalaması elli beş altmış aşağı yukarı. Çünkü kırk, kırk, kırkın üzerinde hemen hemen çoğu, seksene kadar da var. Köyün çocukları dediğim zaman sadece benim çocuklarım var şu anda okuyan. Köyde başka çocuk yok zaten. Şu anda hepsi emekli. Onlar da Refahiye'de okuyorlar. Köyümüzün geçim kaynağı çiftçilik, hayvancılık. Yani zaten çoğu şehirden gelen emekliler olduğu için çoğu bağ bahçeyle uğraşıyorlar. Çiftçilik yapan da şu anda benim zaten muhtar olarak tek ben varım köyde. Mezramızda da iki hane çiftçilik yapıyor. Üretim olarak bizim yonca, yani buğday falan çok az nadir sürülüyor artık, böyle buğday, arpa çeşitleri çok az sürülüyor. Yonca, buğday, şey, çayır otu. Ondan sonra bu şekil, başka bir şeyimiz yok.
Ulaşımımızda bazen sıkıntılar oluyor ama devlet tarafından yolumuz açılıyor. Yani çağırdığımız zaman, gerektiği zaman gelip yollarımızı açıyorlar. Hiçbir sıkıntı çekmiyoruz o yönden. Zaten belli bir yere kadar yolumuz kapanıyor. Diğer yönden aşağılar çoğun zaman açık oluyor.
Siz muhtarımızı dinlerken biz de bu ağaçlara tırmanıp meyveler topladık. Çocukluğumuza geri döndük ve çok eğlendik. Ha, unutmadan söyleyelim. Bu arada meyveler gerçekten çok lezzetliydi. Köyün mezarlığının üzerinde süzülüyoruz. Bembeyaz görünüyor taşlar. Mezarlık tepeye yapılmış. Allah burada yatanlara ve tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin. Meyveler tepsilere konulmuş, güneşte kurutuluyorlar. Burası da odunluk. Kışın yakacaklar burada üst üste istifleniyor. Yüz yılı aşkın bir ev çıkıyor karşımıza. yirmi dört numaralı bu evde en son beş yıl öncesine kadar oturan varmış. Ama şu an kullanılmıyor. Yani yapayalnız. Kırmızı kırmızı kuşburnular da kurutuluyor güneşin altında. C vitamini açısından zengin olan kuşburnu, kışın en güzel içeceklerden biri. Şimdi sizleri Müslüm abimizle tanıştıralım. Anlatsın bize ilkokuldaki yıllarını.
Bu köyde doğdum ve on bir yaşıma kadar bu köyde yaşadım. on bir yaşında burada ilkokulu yarıda bıraktım, İstanbul'da devam ettim. Bizim o dönemde e, okul daha altmış dokuzda yapıldı. Ben e, bir e, köyde sadece okuyan bir vatandaşımız köy odasında bize e, eğitim veriyordu. Yani öyle resmi devletin okulu yoktu. Daha sonra okul yapıldı. altmış dokuzda okul yapıldı.
Ben küçükken İstanbul'a gitmek istiyordum ve ailem de razıyla gönderdiler. Yani e, gidip orada hem eğitimimi yaptım hem de e, çalıştım, emekli oldum.
Kuş misali süzülürken köyün üzerinden birden aklımıza geliyor. Şu gri çatıların altında ne acılar, ne sevinçler, ne hüzünler yaşandı kim bilir. Bundan sonra hep güzel şeyler yaşayın inşallah. Biz bu güzel köye şu gördüğünüz kıvrım kıvrım yollardan geldik. Ve o yollardan tekrar geri döneceğiz. Bir gün yolunuz Erzincan'a düşerse mutlaka Konak Köyü'nü de ziyaret edin isteriz. Biz burayı gezerken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif almışsınızdır. Şimdilik hoşça kal Konak Köyü ve Konak Köyü'nün güzel insanları.